Evet değerli izleyenler, bültenimize gazeteci Emin Aydın'la devam ediyoruz. Hoş geldiniz Emin Bey.
Bulduk. Haftanın ilk günü beraberiz. Yani yaptığımız buradaki yorumlara bir cevap geldi. Açıkçası fırça yedim ama mutluyum. Neden? Çünkü ben bugüne kadar bu şehirde televizyon ekranlarında konuştuklarımdan, gazetede yazdıklarımdan dolayı cevap almaya çok alışık değilim. Çünkü bizim söylediklerimize, bizim yazdıklarımıza verilecek cevap olmayan Aydınlı siyasetçiler, başta Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Çerçioğlu, işte diğer partilerden de siyasetçiler, ben çok ağır eleştiriler yapıyorum zaman zaman. Bildiklerimi, duyduklarımı ve düşündüklerimi yazıyorum, konuşuyorum, paylaşıyorum. Özellikle Çerçioğlu ne yapıyor abi? Koştura koştura savcılığa gidiyor. Emin Aydın bana hakaret etti, Emin Aydın bana iftira attı, Emin Aydın böyle dedi, böyle dedi falan şikayetçi oluyor. 1000'in üzerinde 1500 yakın suç duyurusu var benimle ilgili. Oysa cevap hakkı diye bir şey var. Cevap hakkının da yolları var. Ararsın söylersin kardeşim bak böyle böyle bir şey yazmışsın ama bu böyle değil. Doğrusu şu şu şu. Sen bu olayı yanlış biliyorsun, yanlış anlatıyorsun, yanlış aktarıyorsun. Doğrusunu söyle lütfen. Ya da çıkar gelirsin burada konuşursun. Ya da gidersin notere, tekzip diye bir şey var. Benim söylediklerimin yalan olduğunu, yanlış olduğunu, iftira olduğunu, hakaret olduğunu, doğrusunun da bu, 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 bu olduğunu söylersin değil mi? Öyle yapmıyorlar. Koştura koştura gidiyorlar savcılığa. Çünkü ne var? Orada güvendikleri durumlar var. Oraya güveniyorlar. Halka güvenmiyorlar. Çünkü halk Emin Aydın dediğine inanabilir. İşte hissediyorlar. Gidelim. Adliyede kendilerine güvenilir kapı bulmuşlar. Güvenilir adamlar bulmuşlar. Gidiyorlar ikide bir orada şikayetçi oluyorlar. Aslında basın kanununa, anayasanın bize verdiği haklara, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin içtihatlarına, işte Anayasa Mahkemesi'nin içtihatlarına, yargı kararlarına ve uluslararası sözleşmelere bakıldığında bir gazeteciye söylediklerinden dolayı, düşündüklerinden dolayı, yani düşündüğünü, bildiğini, duyduğunu paylaştığından dolayı ceza verilmez. Tamam. Ama bize ceza vermeye kalkıyorlar böyle bir sürü. Neden? Eğer bir gazeteciye bu anlamda ceza veriliyorsa onun arkasında başka bir şey vardır. Ben bunu soruyorum, sorguluyorum ne vardığını. O döner. İstinaftan döner. Eğer usulde hata yapılmamışsa, süreler kaçmamışsa istinaftan döner. Kanun yararına bozmayla bozulur. Olmadı Yargıtay'dan döner. Olmadı Anayasa Mahkemesi'nden döner. Olmadı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi hak mahrumiyeti kararı verir. Örnekleri var. Şahsımda da var, kamuoyunda da bir sürü var. AİHM'den de, Anayasa Mahkemesi'nden de ifade özgürlüğünün ihlal edildiği yönde kararlar var. Şimdi bunları neden anlatıyorum?
Ya çık sen de ki senin söylediklerin yalan Emin Aydın, Özlem Çerçioğlu olarak. Ya da bana deme, git kamuoyuna de bu Emin Aydın yalan söylüyor de. Doğrusu böyle böyle de. Burada onun iddia ettiği yolsuzluklar, burada onun iddia ettiği ihaleye fesatlar, edimin ifasında fesatlar, görevi nitelikli kötüye kullanmalar, mobbingler, rüşvetler, irtikaplar gibi şeyler yok, gerçekleşmiyor. Bunlar yalan. Bu koyduğu belge yalan, bu söylediği yalan. İşte o ekranda konuşulanlar yalan, yazılanlar yalan. Doğrusu bu, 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 bu diyemiyor. Neden diyemiyor? Bana da diyemiyor. Yargıya da diyemiyor. En son gidiyor ben yapmadım, müdürlerim yapmış diyor. Kendi benim daire başkanlarım yapmış diyor. Kendi ekibini satıyor. Senin haberin yok muydu? Orada onca şey oldu. Haberin yok öyle mi? Özlem Çerçioğlu'ndan habersiz Aydın Büyükşehir Belediyesi'ne kuş uçmaz. Erkan Karaaslan benim danışmanım değil diyor mahkemede. Bu var ya, yalanın çok büyüğü. Bu büyük yalan. Bunun yalan olduğunu herkes biliyor. Ama nedense bu yalanı kabullenmek istemeyen bazı etkin odaklar var. Onlar da vakti günü geldiğinde onların da durumunu görürüz. Hani ne oluyor, ne gidiyor, arkada ne gibi ilişkiler var, ne gibi şeyler var. Bugünkü yazımda da yazdım. Bazı yargı mensuplarının Aydın'da siyasetçilerle, makam sahipleriyle, mevki sahipleriyle, para sahipleriyle olan diyalogları, arkadaşları, dostlukları, ilişkileri bence sorgulanmalı. Bu kadar kolay olmamalı yani. Kanuni olsa bile etik değil. Bunu yazdım. Şimdi geleceğim fırça yediğime. Fırça yedim, mutluyum Selim'e. Geçen cuma burada çıktık, konuştuk. Ne dedim ben? İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in Fox TV'deydi galiba. Katıldığı televizyon programında Aydın adayımız netleşmek üzere değerlendirmesini ben nasıl yorumlamıştım? Dedim ki Akşener Kemal Kılıçdaroğlu'na gel gel yapıyor dedim. O böyle deyince Özlem Çerçioğlu panik yapacak, telaş yapacak. Gidecek Kemal Kılıçdaroğlu'na, ne olursunuz Kemal Bey, Meral Hanım ikna edelim, Aydın aday çıkarmasınlar, aday çıkarırlarsa ben kaybederim. Bir yolunu bulalım, İYİ Parti'yle ittifak yapalım diye ya Kemal Kılıçdaroğlu harekete geçecek. Bunun üzerine İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'ndan, Ankara'da Mansur Yavaş'tan kaynaklı harekete geçmeyen Kemal Kılıçdaroğlu belki Özlem Çerçioğlu'nun durumuna üzülecek. Gidecek Meral Akşener'e, Meral Hanım olur mu ya, gelin oturalım ittifak yapalım ya, hani Aydın'ı kaybetmeyelim diyecek. Çerçioğlu'nun beklentisinin bu olduğunu düşündüğümü dile getirdim. Gel gel yaptığını söyledim Meral Akşener'in. Yayından kısa bir süre sonra İYİ Parti Aydın Milletvekili Genel İdare Kurulu üyesi Ömer Karakaş telefonla aradı. Önce mesaj attı. Kardeş dedi, yanlış söylediklerin yanlış dedi. Sonra da aradı telefonla, dedi ki biz Aydın'da ve Türkiye'nin her yerinde kendi adaylarımızla yerel seçimlere gideceğiz ve Allah'ın izniyle kazanacağız dedi. Aydın'da dedi Büyükşehir Belediyesi'ne, 17 ilçe belediyesine talibiz. Biz dedi Genel İdare Kurulu'nda böyle bir karar verdik. Cumhuriyet Halk Partisi'nde Kemal Kılıçdaroğlu genel başkanlıktan gitse bile, yerine Özgür Özel seçilse bile biz Cumhuriyet Halk Partisi ile ittifak yapmayacağız bu seçimde dedi ve 2028'de de yapmayacağız. Biz dedi Genel İdare Kurulu'nda 50 tane Genel İdare Kurulu üyesinin ortak kararı bu ve buradan geri adım atmayacağız, kesinlikle dönmeyeceğiz dedi.
Ve bana da söylemlerimin hoş olmadığını, yakışıksız olduğunu ve bu söylemlerinden dolayı yarın pişmanlık duyacağımı falan söyledi. Yani benim yanılacağımı söyledi. Ben de açıkçası hani böyle biraz hani fırça gibi, azar gibi oldu ama mutlu oldum. Neden? En azından bir siyasetçi çıktı, mertçe cevap hakkını kullandı. Bak ben de burada söylediklerini söylüyorum. Ya memlekette mert bir siyasetçi varmış dedim ya. Helal olsun dedim ya. Allah razı olsun dedim ya. Bak fırça yedim, zılgıt yedim. Yani azar işittim bir nevi. Ses tonunu yükselttiği zamanlar oldu telefon görüşmesinde. Hiç de itiraz etmedim. Adam anlattı derdim. Çünkü ben burada çıktım konuştum. Onların da bir konuşma hakkı var. Ve bugün de buradan paylaşıyorum. Bundan dolayı çok mutlu oldum Selim'e. Yani Ömer Bey'in bu tavrından, bu açıklamalarından dolayı çok mutlu oldum. İnşallah İYİ Parti Aydın'da iddialı bir aday çıkartır. İnşallah İYİ Parti Aydın Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kazanır. Ki şu anki durumdan çok çok daha iyisi olur. Çünkü bundan daha kötüsü olmaz. Çünkü Aydın'da Özlem Çerçioğlu'nun değiştirebileceği bir şey yok. Bu şehre katabileceği bir şey kalmadı. Hiç değilse başka biri gelir, yeni biri gelir, iyi biri gelir. İnşallah İYİ Parti'nin adayı iddialı bir aday çıkar, seçimleri kazanır. Ve Meral Akşener, Ömer Karakaş ortasına İYİ Partili Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı'nı alırlar. Ey Emin Aydın, gördün mü bak ne oldu? Senin gel gel dediklerin boşa çıktı, sen yanıldın derler. Ben de o gün buradan tüm kamuoyunun huzurunda Sayın Akşener'den, Sayın Ömer Karakaş'tan, İYİ Parti camiasından özür dilerim. Dilerim. Hatta bunun olmasına gerek yok. Gerçekten iddialı olurlar. Kıyasıya yarış olur. Çok küçük farklarla kaybederler. Hani ortaya adaylarını koyarlar. Aydın'da çok iddialı olduklarını gösterirler. İşte 17 ilçeden 5'ini, 6'sını, 7'sini, 4'ünü kazanırlar. Ben yine de tebrik ederim ve de derim ki gerçekten özür diliyorum derim. Gel gel yapmıyor musunuz? Amacınız el yükseltmek değilmiş. Ömer Karakaş haklıymış derim. Çıkarım Aydın kamuoyundan, işte Türkiye kamuoyundan, Meral Akşener'den, Ömer Karakaş'tan, İYİ Parti'den özür dilerim. Ama şimdi teşekkür ediyorum. Sayın Ömer Karakaş'a teşekkür ediyorum. Mertçe çıkışından dolayı çıkıp yaptığı açıklamadan dolayı aynı mertliği, aynı duyarlılığı başta Aydın'ın paralarını yöneten, Aydın halkına hizmete dönüşmesi için gelen koca koca paraları, milyar TL'leri yönetemeyen, yönetemediğini de açıklayamayan Sayın Çerçioğlu'ndan bekliyorum diyeceğim ama zaten yönetemiyor. Zaten açıklayamıyor. Bir mertlik beklemiyorum ama namertliklerinin de son bulmasını diliyorum. Çünkü namertliktir. Yani çıkıp sen cevap veremiyorsun. Ondan sonra gidiyorsun yargı kapılarında ben ondan şikayetçiyim, ben bundan şikayetçiyim. Güya şikayet hakkını kullanıyor. 1500 tane dilekçe olmuş. İşte beni susturmaya çalışıyorlar. Susmuyorum. Susmayacağım. Çünkü doğruları söylüyorum. Doğru bildiklerimi söylüyorum. Çünkü 1 milyon 150 bin Aydınlı'nın hakkını savunuyorum. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını kovalıyorum. O yüzden bir içim rahat. O yüzden onlara da Sayın Çerçioğlu'nun mertçe davranamayacağını biliyorum. O yüzden Onu tenzih ediyorum ama diğer siyasetçiler de mert olmaya davet ediyorum. Çıkın, bizim bildiklerimizi siz de biliyorsunuz. Bizim gördüklerimizi siz de görüyorsunuz. Bizim duyduklarımızı siz de duyuyorsunuz. Çıkın, şu halkın hakkını savunun. Ey AK Partililer, ey MHP'liler, ey Yeşil Sol Partililer, ey Anavatan Partililer, Doğru Yol Partililer, Milliyetçi Hareket Partililer, İyi Partililer. Çıkın. Cumhuriyet Halk Partililer. Cumhuriyet Halk Partisi demek Özlem Çerçioğlu demek değil. Yanlışa yanlış deyin diyebilin. Aydın'ın hakkını, tüyü bitmemiş niyetin hakkını korumakta gelin bize destek olun. Biz de size destek olalım. Bu şehir daha fazla kaybetmesin. Aydın daha fazla kaybetmesin. Denizli burnumuzun dibinde bizim dörtte birimiz değildi. Şu an 5'e katladı. Manisa'nın durumu ortada. Eskişehir, başka iller, bunun partiyle alakası yok. Antalya'ya, geçenlerde Antalya'ya gittim Selim'e. Vallahi Antalya uçmuş. Ne oldu buraya diyorum. AK Parti döneminde oldu diyorlar. Menderes Türel yaptı diyorlar. Biz bir dönem AK Parti'ye oy veririz diyorlar. Hizmet yağıyor. Bir dönem CHP oy veriyoruz. Durgunluk yaşanıyor. Sonra AK Parti'ye bir daha oy veriyoruz. Kaybedeceğini düşündüğü için diyor. Yine 5 yıl diyor tekrar kazanmak için yağdırıyorlar. Biz sonra gene CHP'ye veriyoruz. Bak 5 yıldır yine bir şey olmuyor Antalya'da diyorlar. Muhittin Böceğin de çok verimli olmadığını söylüyor. Demek ki Aydın'ın da bir şey, Aydın'da da bir şeyler olması lazım. Aydın'da değişim lazım. İYİ Parti'nin adayı kazansın. AK Parti'nin adayı kazansın. Kimin kazandığının önemi yok ama Aydın yeter ki daha fazla kaybetmesin. Ömer Karakaş'ın bana fırçasından, zılgıtından çıkışından çok memnun kaldım, çok mutlu oldum. Tekrar kendisine teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için. Bültenimizin de sonuna geldik. Evet değerli izleyenler, bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.